Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiya ve hatimin nebiyyin nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar, her şeyden önce birincisi olarak şunu bilmeniz gerekir ki rızk konusu, zenginlik konusu kafir ülkelerinde vardır, olacaktır, daha rahattır diye bir olay yoktur arkadaşlar. Hiç şüphesiz ki rızık Allah Azze ve Celle, rızık Allah Azze ve Celle istediği kişiye, istediği yerde, istediği zamanda hikmetiyle verir. Yeter ki sizler onun şeriatıyla, barakallahu fikum, onun emirlerini alarak, yasaklarından kaçınarak onun dinini yaşamaya çalışınız. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Kim ki Allah'tan korkar ise Allah Azze ve Celle ummadığı yönden onu rızıklandırır. Fakir ülkelere baktığımız takdirde hiç şüphesiz ki o fakir ülkelerde de zenginleri görmekteyiz. Afrika veyahut da barakallahu fikum, evet, Bangladeş, Afganistan'da da zenginler vardır arkadaşlar. Fakir ülkeler olsa bile. Bunu unutmayın. Oranın zenginleri de vardır. Allah Azze ve Celle yapsutur rızka limen yeşâ'u min ibadihi ve yakdiru leh. Barakallahu fikum. Ve bu Allah Azze ve Celle'nin bir hikmetidir. Barakallahu fikum. Bunu bu şekilde bilmeniz gerekir. Rızık belirli bir yerde kayıtlı değildir. İkincisi olarak arkadaşlar, bu hadisi gözünüzün önünden ayırmamanızı ve kalbinizi bu hadisle hiç şüphesiz ki dinç tutmanızı barakallahu fikum nasihat ederiz. O hadis ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o hadiste üç işi zikir etmiştir. Barakallahu fikum. O hadiste demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kat efleha men eslem. Bu birinci iş. Ve ruzika kefafen. Bu ikinci iş. Ve kannahullahu bima ata. Ravahu Müslim min hadis Abdullah bin Amr bin As. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste demiştir ki arkadaşlar, gerçekten de barakallahu fikum İslam'a girmiş, tevhid ehli olmuş kişi barakallahu fikum evet felahı bulmuştur. Felahı bulmuştur. Ve hiç şüphesiz ki İslam'a giren kişinin dünyada ve ahirette neyi olacaktır arkadaşlar? Kurtuluşu. Neyi olacaktır arkadaşlar? Zaferi. Neyi olacaktır arkadaşlar? Mutmainlikli kalbi olacaktır. Barakallahu fikum. Kötü işler ondan uzak olacak dünyada ve ahirette ve iyi işler onunla birlikte olacaktır. İkincisi olarak Resulullah ne demiştir bu hadiste? Ruzuka kefafen. Yani şüphesiz ki günlük ihtiyacını kimseye muhtaç olmadan elhamdülillah kendi kendine yeten bir kişi. Elhamdülillah. Bu da önemlidir arkadaşlar. Kendi kendine yetmek. Barakallahu fikum. İnsanlara muhtaç olmamak ve bu yeterlidir Müslüman bir kişi için. Çünkü çok mal, dikkat edin arkadaşlar, çoğu insanlar için zararlı olabilir. Onu Çoğu insanlar için, hep bütün insanlar için demiyorum ama çoğu insanlar için onları ibadetten alıkoyabilir, onları şehvetsel kılabilir, onları heva sahipleri kılabilir, onları dinden uzaklaştırabilir. Bundan dolayı dikkat etmeniz gerekir. Üçüncüsü olarak Resulullah Aleyhisselam ne diyor arkadaşlar? وَقَنَّعُ اللّٰهُ بِمَا اَتَى. Yani şüphesiz ki kanaatkar. Verilen işten dolayı kanaatkar. Barakallahu fikum. Hiç şüphesiz ki bu da nedir arkadaşlar? Hiç şüphesiz ki evet Allah'ın rızasıdır. Yani bir kişinin kanaat sahibi olması. Bir kişinin kanaat sahibi olması. Barakallahu fikum. Kanaatkar olması yemeğinde, içmeğinde, ticaretinde, barakallahu fikum oturmasında, evinde, çocuğunda, eşinde kanaat sahibi olması, mutmain olması, razı olması konusu önemlidir. Barakallahu fikum. Onlara bu olaylara bu şekilde bakıp dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz.